Hepinize merhaba dostlar. Benim Berrenur. Bugün sizlerle birlikte eski bir serinin devamını yapıyoruz. Aslında devamımsı gibi bir şey. Ne yapıyoruz? Hatırlarsanız önceden Pinterest tutoriallarını denediğimiz bir video çekmiştik ve biraz hayal kırıklığıydı ama gereğinden fazla izlendi. O yüzden de bugün TikTok tutoriallarını deniyoruz. Acaba nasıl olacak? Şöyle bir gariplik var ki TikTok tutoriallarını da Pinterest'ten buldum. Ama olsun, bu TikTok videosu olacak. Her neyse, uzun süredir düzenli video atamıyordum. Taşınma süreci, yeni oda falan. Belki burayı tam bitirdiğim zaman ona bir oda turu da çekerim, bilmiyorum artık. Kaç dakika olmuş? Bunun beraberinde Discord için ne yaparız gerçekten bilmiyorum ama bir şekilde çözümünü bulmaya çalışacağım. Bir gelişme olduğu zaman sizi haberdar ederim. Ve hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ilk adım olarak basit bir şeyden başlayacağız. Orijinal videoların linklerini açıklamada bulabilirsiniz. İlk adım olarak basit bir saç demeti çiziyoruz. Hangi rengi seçtiğiniz önemli değil, sadece doğru paleti seçmeniz yeterli. Saçın olduğu layer'ı katman kilidini alıp aydınlığa doğru giderek 5 farklı renkte boyuyoruz. Fark ettiyseniz açığa giderken aynı zamanda renk çarkından sola doğru ilerledim. Sonraki adımımızda programımızın bize verdiği veya indirebildiğimiz herhangi bir saç blend fırçası ile aşağı yukarı biçimde dağıtıyoruz. Hatta orijinalinde böyle gözüküyor. Burada talihsiz bir şarj uyarısı alıyorum ama devam ediyorum. Diğer adımımızda saç fırçası ile birazcık daha böyle koyuluk ekliyoruz. Daha sonrasında bir tel fırçası ile rastgele saçları etrafa dağıtıyoruz. Saç boyamanın sırrı ne deseler bu derim çünkü gerçekten saça saç olduğunu hatırlatan hareket bu oluyor. İstediğimiz raddeye gelene kadar renderliyoruz. Önceki videolarda da dediğim gibi lütfen saçları tel tel çizmeyin ve bu aşamaları yaptıktan sonra tel tel saçları ekleyin. Ve son adımda ise yeni bir katman açıp modunu add ekle yapıyorum. Ve en parlak noktaya ışık ekliyorum. İstediğim görüntüyü elde edene kadar devam ediyorum ve rastgele tel tel saç ekleme işlemini bu katmanda da yapıyorum. Videoyu hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz ama hemen hemen ben bu resmi 10 dakikada çizdim. Yani hem kolay hem anlaşılır bir tutorial videosu. Tabii ki bütün saçı bu şekilde boyamak birazcık zahmet isteyebiliyor ama yine de değer diye düşünüyorum. Videonun içinde yoktu ama ben ekstradan mavilik eklemek istedim ve gayet güzel durdu. Geleneksel değerlendirmemizi yapacak olursak 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok anlaşılır, çok net bir videoydu. Sıradaki videomuz ise başka birinin tutorialını takip eden birisi ve ben de başka birini olarak başka birininkini yani reaksiyona reaksiyon gibi bir şey. Olayımız birini su altında çizmek. Ben de eski resimlerimden birini kullandım çünkü yeni bir resim yapmaya gerçekten üşendim. İlk adım olarak karakterimizi maskeliyoruz. Daha sonra onu böyle bir turkuaz rengine alıp katmanın modunu multiply yapıyoruz. Sonra yeni bir katman açıp onun modunda kaplama yapıyoruz. Ve gördüğünüz şekilde aşağıdan aydınlık bir ışık veriyoruz. Daha sonra yeni bir katman açıp yine onun modunu multiply yani çoğalt yapıyoruz. Ve resmin yukarılarını boyuyoruz. Bu şekilde bir gradient geçişimiz olacak. Diğer adımda ise yeni bir layer açıp onun modunda add yapıyoruz. Ve aşağıdan ışık ekliyoruz. Üşenmeyip yeni bir resim yapsam daha doğru bir ışık kaynağıyla daha güzel bir resim olabilirdi ama üşengeçlik beni ele geçirdi. Bu şekilde burası birazcık daha göz kararı ilerliyor. Benim resmim sanki su altında değil de sanki bir havuzun önündeymiş gibi hissettiriyor ama Resmi toparlayamayacağımı fark edip arka plan eklemeye karar verdim. Yani arka plandan kastım da düz bir mavilik ve ışık yansıması olacak ama göreceğiz. Asıl sihrin yapıldığı yer böyle rastgele ışık kırılmaları eklemekmiş. Ve söylemeyi unuttum, bunda da yeni bir katman açıp modunu add yapıyoruz. Herhangi bir şeye ışık ekleyeceğiniz zaman add, soft light, bilmem ne light, bu tür şeyleri kullanmanız daha iyi olur. Yani onlar aklınıza canlansın. Işık kırılmalarını istediğim gibi ekledikten sonra bulanıklık ekliyorum. Ve denizin içerisinde hissedelim diye de yukarıya bir ışık kaynağı ekliyorum. Son adım olarak böyle bir baloncuk yapmamız gerekiyormuş. Ben de kafama göre rastgele yaptım. Baloncuk çizdiğimi hatırlamıyorum ama buna benzer herhalde. Aynı şekilde ağzının oraya da birkaç tane baloncuk çiziyorum. Birazcık <laughs> enteresan oldu ama arka plana birazcık daha dinamiklik vermek açısından böyle ışık kırılmaları da ekliyorum. Daha sonradan aklıma zaten Procreate'in böyle bir su fırçası olduğu geliyor ve onları deniyorum. Deniyorum ama tam da aklımdaki gibi olmuyor. Onun için silip böyle çok hafif bir şekilde ekliyorum. Sonra daha sonra daha önceden indirdiğim baloncuk fırçasının olduğunu hatırlıyorum. Bunu neden indirdiğimi de bilmiyorum ama gerçekten güzel gözüküyor. Abartmanın lüzumu yok. Az koyup geçiyorum. Ve bu şekilde oldu. Şahsen benim hatalarım yüzünden tam olarak tutorial'ı takip etmemiş olabiliriz ama yine iyiydi, iyiydi. Bir daha denenebilir. 10 üzerinden 6 veriyorum. Bildiğiniz üzere ekibimiz Redrobyte ile bir oyun duyurduk. Şu anda oyunumuzun Steam sayfası açıldı. Sizden ricam içerisinde benim de bulunduğum bu oyunumuzu istek listesine eklemeniz. Nasıl mı? İlk adım Steam hesabı açın. Açıklamada bulunan linke tıklayın. Ve son olarak da istek listenizi ekleyin. Desteğiniz benim için çok önemli. Şimdi ise takip etmesi en zor tutorial'lardan birini yapacağız arkadaşlar. Çok fazla katman açıyoruz, iyi takip edin. Öncelikle karakterimizi sadece ana renkleriyle tek bir katmanda boyuyoruz. Daha sonra yeni bir katman açıp modunu doğrusal yanık yapıyor ve gri ile boyuyoruz. Maskelediğimiz bu katmanı silgiyle istediğimiz ışık noktalarından siliyoruz. Bakın boyamıyoruz, siliyoruz. Ve söylemeyi unutmuşum, katmanın opaklığını da istediğime göre azaltıyorum. Ve fazla sildiğim yerleri yine gri ile bu şekilde düzeltebiliyorum. Kısacası ana gölgelendirme işini bir layer'da hallediyoruz. Ya bu tekniği ilk defa denedim ve çok değişik geldi. Çünkü sürekli blending modları kullanacağız. Nereye ışık, nereye gölge ekleyeceğinizi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Referans bakabilirsiniz. Bu bir gerçek insan olabilir, başka bir resim olabilir. Yani maksat öğrenmek yani. Ben birazcık daha şu an kafama göre yaptım. Hatta çenesinin altına yansıma ışığı da ekledim. Böyle durdurup inceleyebilirsiniz. Ve insanlar Rin'i çizdiğim için büyük ihtimalle çok mutlu olacak. Hani Rin hakkında sorular soruyorsunuz. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Yani çok üstüne düşünmedim maalesef. Tek bir layer'la gölgelendirmemiz bu şekilde oldu. Şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz. Yeni bir katman açıp ışık ve gölgenin tam ortasına turuncu bir geçiş yapıyoruz. Bu işlemin resimde ne kadar fark ettiğini daha sonradan göreceksiniz. Ya da direkt şimdi bile görebilirsiniz çünkü patlamaya başladı. Hatta nasıl bu kadar güzel boyadığının direkt cevabı bu olay olabilir. Aynı işlemi doygunluğu daha yüksek bir kırmızı ile de saça uyguluyorum. Bu şekilde sadece iki katmanla enteresan bir görüntü elde ettik yani. Neyse, bütün layer'ları birleştirip yeni bir layer açıp onu da add yapıyorum. Ve turuncu ile ışık kaynağını iyice patlatıyorum. Daha sonra yine bir katman açarak bunun da modunu kaplama yapıyorum. Şu aşamada benim de birazcık kafam karıştı çünkü tutorial videosu sadece hızlandırılmış bir videoydu. Renk hoşuma gitmediği zaman komple silip yeniden yapmak yerine yukarıdaki ayarlardan hue'sunu değiştiriyorum. Ve şu aşamada da gördüğünüz üzere ışıkları birazcık daha düzenliyorum, birazcık daha arttırıyorum, farklı yerlere ekliyorum vesaire vesaire. Ve yine yeni bir katman açıp bu sefer bunun modunda renk yanığı yapıyorum. Gölge olması gereken yerlere ve kafasının üstüne ekliyorum.
Açıkçası bu blending modu ben de ilk defa kullandım ve daha kullanmayı düşünüyorum. Bu aşamada birazcık daha tutorial'ın dışına çıkarak gölgeleri arttırmayı denedim çünkü kontrastı yeterli gelmedi. Yani her zaman tutorial'a bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Arada böyle gözünüze hoş gelen şeyler denemekten de kaçınmayın. Ve diğer aşamamız da böyle saçın arka kısımlarına, ışığın arkadan vurabileceği yerlere yüksek bir doygunlukta saç rengi eklemek. Yani biliyorsunuz turuncu bir saç boyayacağımız zaman turuncunun en portakal rengini kullanmıyoruz. Şu şekilde de gözleri renderlıyorum fazla detay vermeden. Bu arada söylemeyi unutmuşum, yeni bir katman açtım, onda add layer yaptım, daha fazla ışık ekliyorum. Editle bir şekilde anlatımı toparlayacağım gibime geliyor ama bakalım. Şu şekilde ışıklandırma yapmaya devam ediyorum. Birazcık daha kontrastı arttırıyorum. Ve tutorial'ın sonuna geldik. Bu şekilde layer'ların farklarını gösteriyorum, ne kadar değiştirdiklerini. Burada birazcık tutorial'dan çıkıp gölgelere mavilik ekledim ve daha güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Teknik olarak çok farklı. Renderlamaya dair pek bir şey yok. Daha çok hani blending modlarla çalışıyor. Ama ben video için çektim. Yani bu tekniği daha detaylı bir şey için kullanırsak, bir de onun üstüne bir de renderlarsak harika bir şey ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Hem blending modlara çalışmış oluyorsunuz hem de çok kısa bir zamanda güzel bir resim ortaya çıkartabiliyorsunuz. Yani eğlenceli bir şey denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu anda doğrusal yanık layer ile birlikte gölgeleri arttırıyorum birazcık daha kontrast arttırmak için. Hatta şurada kulaklarının siyahlığını unutmuşum, daha sonradan rastgele ekliyorum. Anime stiliyle Christina çizdiğim videoda bu tekniği kullansam belki daha hoş bir şey ortaya çıkabilirdi. Şimdi ise bütün layer'ları birleştireceğim. Sonrasında ise ana katmanı kopyalayıp maskeleyip blur atıyorum. Blur attığım katmanın opaklığını azaltıp diğer layer'la birleştiriyorum ve böyle estetik bir görüntü elde etmiş oluyorum. Evet, sonuç bu şekilde. Şahsen bunu denerken çok keyif aldım, yani farklı bir deneyim oldu. Bir daha dener miyim? Evet, denerim galiba ve tutorial'a 10 üzerinden 9 puanı veriyorum çünkü birazcık anlatım karmaşıktı ve beni zorladı. Ve büyük ihtimalle editlerken de beni zorlayacak. Evet dostlar, videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.